Herkese merhabalar arkadaşlar. Kalıtımın ikinci videosuyla tekrar birlikteyiz. Hocam bu videoda nereden bahsedeceğiz?
Merhaba arkadaşlar. Bu videoda çaprazlamadan bahsedeceğiz ilk başta. Baya böyle bir geniş bir konumuz. Sonra soy ağacı, insanda cinsiyetin belirlenmesi ve en sonunda akraba evliliklerinin sakıncalarını bahsedip konumuzu bitireceğiz.
Ki bu son madde arkadaşlar önemli bir madde. Ona dikkatle dinleyin. Buyurun bakalım hocam.
İlk başta çaprazlamayla başlayalım arkadaşlar. Çaprazlama dişi ve erkek genotiplerinin oluşacak karakterlerini olasılığını hesaplama. Yani yüzde kaç kıvırcık saçlı, yüzde kaç düz saçlı olma.
Burada yüzde oran veriyoruz değil mi hocam? Direkt net bir şey söylemiyoruz.
Evet, yüzdelik olasılıklar.
Olasılıktan bahsediyoruz.
Zaten çaprazlamanın en önemli kısmı olasılığıdır. Matematiksel olasılık.
Burası anahtar kelime. Evet.
Evet. Çaprazlamada çocuklar şu anda görüyorsunuz şu ekranda. Çaprazlamada iki kuşağı inceleyeceğiz biz. F1 kuşağı ve F2 kuşağı ya da F1 dölü ve F2 dölü. Çaprazlama sonucunda birinci kuşak, mesela şu genotip, fenotipleri görüyorsunuz. Bu fenotiplerin birinci kuşağın çaprazlama sonucu oluşacak birinci kuşağı F1 dölü diyoruz. Sonra bunları oluşan birinci kuşağı kendi arasında çaprazlıyoruz. Bu ikinci çaprazlamamızda da ikinci kuşak diyoruz. Buna da F2 dölü diyoruz. Yani F1'in kendi arasında çaprazlaması sonucu elde edecek yeni yavru döller ise ikinci kuşaktır. Yani F2 dölü. Çocuklar, bir çaprazlama örneğiyle başlayalım. Önce bir F1 kuşağından bahsedeyim. Mor çiçekli renkler baskın ki ben size demiştim bir önceki videomda.
Videoda.
Baskın büyük harfle gösteriliyor. Beyaz çiçek rengi çekiniktir. Şimdi ilk kuşakta mor mor homozigotu ile çekinik beyaz homozigotu çaprazlayacağız. Çaprazlamada şöyle gösteriyorum. Bu genin gideceği bütün olasılıkları yazacağım. İlk genimiz büyük R'nin gideceği iki tane küçük R var. Büyük R küçük R, büyük R küçük R. Sonra ikinci gene gelelim. İkinci genin karşıda gidebileceği iki tane gen var. Büyük R küçük R ve büyük R küçük R şeklinde. Oluşacak F1 kuşağındaki bütün fenotipler mor oldu. Sonra bu fenotipleri kendi arasında çaprazlıyorum. Buna da ikinci kuşak diyoruz. Bu birinci kuşağımızda ikinci kuşağa geçelim. Yani heterozigotları kendi arasında çaprazlayacağız. Heterozigotları kendi arasında çaprazlarken ilk büyük R ile bastırıyorum. Baskınla. Baskının karşıda gideceği iki tane gen var. Büyük R ve küçük R. Önce büyük R'ye gitsin. Büyük R ile büyük R çaprazladık. Sonra ikinci gideceği gen büyük R küçük R. Bittikten sonra ikinci genimize geçiyoruz. Çekiniğe yani. Çekinik karşıdaki baskına gider ve karşıdaki çekiniğe gider. Bunda büyük R küçük R, küçük R küçük R diyoruz.
Şurada hocam dikkatimi çeken bir şey var. Burada çekinik genle baskın geni yani çaprazlarken önce küçük r olmasına rağmen siz yine baskın geni öne yazdınız.
Çaprazlarken. Evet.
Çünkü baskın gen.
Güzel, çok güzel bir noktaya dediniz. Arkadaşlar her zaman büyük harf yani baskın önde yazılır.
Baskın öne yazılıyor.
Evet, dikkat edelim bu nokta. Dikkat edin çocuklar. Burada birinci kuşakta hepsi morken ikinci mor moru çaprazlamama rağmen Beyaz çiçek çıktı. %25 beyaz çiçek çıktı.
Ha, 4'te 1 ihtimalle.
Evet, 4'te 1 ihtimalde. Çocuklar beyaz çiçeğin çıkması için iki taraftan da çekinik özelliğin olması gerekiyor. Bundan dolayı çekinik çekinik yan yana gelir ve çekinik özellik %25 oranda çıkar. Bunu %50'ye dökersek 4 tane olasılığımız var. %25 beyaz çiçek.
4'te 1 yani %25 ihtimal diyebiliriz.
Evet.
Ama burada mor çiçekle beyaz çiçeği ilk dölde, yani birinci tip dölde ne demiştiniz hocam?
Kuşak. F
Birinci dölde F1 kuşağında da hepsi şey oluyor.
mor oluyor.
Mor oluyor. Evet.
Bu klasik bir çaprazlama. İlk konumuz bu şekilde oluyor. Şimdi biraz daha ayrıntısına gidelim.
Hı hı.
Arkadaşlar iki türlü çaprazlamamız var. İki tane yöntem kullanıyoruz daha doğrusu. Birisi çizgilerle eşleştirme.
Hı hı.
Birisi de birazdan bahsedeceğim Punnett karesi dediğimiz bir çaprazlama yöntemi.
Hı hı.
İlk çaprazlamamız çizgilerle olsun. Çizgilerle çaprazlamada ben şu yöntemi kullanıyorum. Alıyorum B'nin altını çiziyorum. Şu şekilde B'nin gideceği, karşı tarafta gideceği genleri hesaplıyorum. Büyük B, büyük B.
Sanki şey gibi hocam değil mi? Matematikteki dağılma özelliği gibi değil mi?
Aynen. Aynen dağılmış.
Yani bunu karşı taraftan ikisiyle, bunu karşı taraftan ikisiyle çarpıyoruz.
Taraftan ikisiyle çaprazlıyoruz.
Hı.
Büyük B, büyük B'ye gitti. Sonra bir de büyük B kime gidecek?
Küçük B.
Küçük B'ye gidecek. Bu birinci çaprazlamam. İlk genimi çaprazladım. Dağıttım yani.
Bir de yukarıdan gösterelim hocam.
Hocamızın dediği gibi.
Bu sefer yine küçük B ile büyük B'yi.
Küçük B, büyük B. Bunu buradan gösterip sonra şey yaparsam daha iyi olur.
Yapabilir miyim? Tamam. Hı hı.
Küçük B, büyük B'ye gitti.
Ama yine önce büyüğü yazıyoruz demiştiniz.
Büyük B aynen. Bir de küçük B, küçük B'ye gider. Yani küçük B, küçük B'ye gider. Burada şu fenotipinde ne olur? Beyaz. Bunlar ise fenotipinde baskın olduğu için hepsi mor olur çocuklar.
Mor. Mor. Hmm.
Evet. Hangileri homozigot peki? Şu ikisi homozigot.
Çünkü homo olması için iki tarafında ya büyük harfle ya küçük harfle göstermesi lazımdı.
Hangileri? Evet.
Heterozigotlarda bir büyük bir küçük olabiliyordu.
Evet. Bunlar da melez yani heterozigotlarımız.
Melez.
Bunlar saflar, bunlar melezler. Dikkat edelim. İkinci yöntemimiz Punnett karesi. Punnett karesi de kullanabilirsiniz. Yani ben hangisini kullanayım diyorsanız ikisini, hangisi basitinize gidiyorsa onu kullanabilirsiniz çocuklar.
Hı hı.
Punnett karesinde de çaprazlamada şu birinci genotipim, şu da ikinci genotipim olsun. Aralarında çaprazlıyoruz. Büyük B kimlere gidebilir? Büyük B şuna ve buna gidebilir. İlk baskına baskın gider. Sonra baskına çekinik.
Ya bir tablo okuma gibi.
İkisinde de evet tablo okuma bir nevi.
Burada da bir tablo okuma var aslında baktığınız zaman. Hı hı.
İkisinde de baskın olduğu için mor mor olur. Şimdi çekiniğe gelelim. Çekiniğin gideceği bir baskın var. Büyük B küçük B. Çekiniğin gideceği bir de çekinik var. Bunu da bu kareye yazıyoruz.
Hı hı.
Yani şuradan gider. Karesinde yazabiliriz. Burada yine mor olur ve çekinik çekinik olduğu için de beyazımız ortaya çıkar.
Beyaz rengi. Hı hı.
Punnett karesi de bu şekilde arkadaşlar. Büyük B'nin gideceği karşıdaki genot...
Ya şöyle bir tabloda hani var ya, tablo okuma vardır ya arkadaşlar. Burayla burayı eşleştirdiğiniz zaman buraya varıyorsunuz.
Evet.
Ama burayla buraya eşleştirdiğiniz zaman bu beyaza varıyoruz. Bunu da arkadaşlar işaretleyerek göstermekte fayda var.
Güzel, çok güzel.
Evet.
Devam ediyoruz çocuklar.
Çekinik özellikler fenotipte ortaya çıkması için, ki soru şıklarında bol bol çıkar.
Hı hı.
Tek şart baba ve anneden çekinik gelmesi. Bir tarafta çekinik yoksa çekinik özellik ortaya çıkmaz. Yani iki tarafta da mutlaka çekinik gen olmak zorunda. Bunu şöyle bir örnekle göstereceğim. Dikkatlice bakın. Burada çekinik çekinik olmasına rağmen karşıda çekinik yok.
Hı hı.
Çekinik gen yok. Dikkat edin. Çekinik gen olmadığı için çaprazladığında her zaman büyük A küçük A'ya gider. Büyük A küçük A'ya gider. Dikkat edin. Büyük A küçük A. Büyük A küçük A. Buraya bakalım aşağıya. Büyük A küçük A. Büyük A küçük A. Her zaman yanında baskın olduğu için %0'dır çekinik özellik. Yani burada beyaz diyelim kısacası.
Hı.
Burada da karşıda da çekinik var, diğer tarafta da çekinik var. İşte iki tarafta çekinik varsa ancak bu şekilde çekinik özellik ortaya çıkar.
Hı. O zaman AA'nın bir araya gelme ihtimali oluyor dolayısıyla o zaman da çekin.
Evet. Küçük a küçük a'nın gelme olası, yani küçük harflerin çekiniklerin gelmesi için iki tarafta da mutlaka olması gerekiyor. Bakın büyük A küçük A, küçük A küçük A. Alın size bir çekinik. Büyük A küçük A, küçük A küçük A. Bir çekinik daha. %50 çekinik.
Hı.
%50 de burada baskındır.
Baskın.
Bu nokta çok önemli çocuklar. Çekinik özellik ancak iki tarafta çekinik özellik varsa.
Bu yaptığımız işlemin adı ne hocam? Bu eşleştirme mi? Ne bu?
Evet, bu eşleme, çaprazlama diyoruz bu olaya.
Eşleme. Çaprazlama deniyor, eşleme de denebiliyor.
Evet, Punnett karesiyle çaprazladım ben. İstiyorsanız çizgiyle de çaprazlayabilirsiniz.
Evet.
Her bir karakter olasılıklarını ortaya çıkartırsan bu olayın ismi çaprazlamadır.
Evet.
Şimdi gelelim soy ağacına çocuklar. Kalıtsal bir özelliğin nesiller boyunca gösterildiği şemadır aslında soy ağacı.
Hı hı.
Soy ağacının nesiller boyu gen aktarımını ya da kalıtsal bir hastalık varsa bu hastalıktan aktarımını inceliyoruz.
Zaten mesela hastaneye gittiğimiz zaman direkt ilk sordukları sorulardan bir tanesi bu oluyor. Ailenizde işte kronik hastalığı olan var mı? Yani dedeniz, annem baban dışında amcan, halan, teyzen ya da deden denilen herhangi bir şey var mı diye soruyorlar. Bu çünkü genetik olarak size aktarılma riski olduğundan dolayı değil mi hocam?
Evet, kesinlikle. Bunu da soy ağacından yola çıkarak çaprazlamayla çıkartabiliyorlar.
Hı hı.
Şimdi çocuklar soy ağacında kare şekil erkeği temsil eder. Yuvarlak oval olan şekil ise dişiyi.
Hı hı.
Yan yana olan şekilde, yani şu kare yanında yuvarlaksa bunlar çiftleşecek, çaprazlama olacak, dişi erkek ya da anne baba da diyebiliriz. Oluşan aşağı doğru oluşanlar ise sırasıyla çocuklarıdır. Mesela
Yani şimdi burada benim bu dede ile nine evlenmiş. Dünyaya bir tane kızları, bir tane oğulları, bir tane yani iki kızları bir oğulları olmuş. Doğru mu anlıyorum?
aynen sırayla ilk bu büyük kız, sonra oğlu olmuş, sonra bir kızı da olmuş.
Hı hı. Hı.
Sonra bu kızı ne yapmış? Dışarıda evet evlenmiş ve onların da çocukları olmuş.
Başka biriyle evlenmiş. Hı. Yani onların da iki oğlu bir kız olmuş.
İki oğlu bir kız olmuş. Yani örnek veriyorum, bu kızın anneannesi burada.
Hı hı.
Baba dedesi de burada.
Dedesi.
Bu şekilde çaprazlama yapabiliriz.
Hı. Evet.
Tabloyu doğru okuduk. Yan yana olanlar eşleştirmeyi temsil eder demişsiniz.
Evet.
Yani şunlar çocukları, eşi ve çocukları dediniz.
Evet, aşağı doğru olanlar da çocuklar. Bu şekilde yan yana bir çizgi varsa bunlar eş olduğu anlamına.
Hı hı.
Aşağı doğru çizgiler ise onların çocuklarını temsil eder. Yalnız çocuklar dikkat edin, genetik yapıda çaprazlamada şunların aktarımı da önemlidir. Mesela yavrulardan çekinik özellik ortaya çıkar mı dersem dede ve anneanneden çıkar. Çünkü iki tarafta da çekinik özellik var.
Var.
Yani bunların yavrularında çekinik özellik ortaya çıkabilir.
Peki o dede de çekinik özellik ya da baskın, dominant mı olduğu nasıl ortaya çıkıyor? Yani
Duruma bakıyoruz. Mesela örnek veriyorum. Kıvırcık saçlı dede, düz saçlı anneanne.
çocuklardan bir tanesi kıvırcık saçlıysa
Evet. Kıvırcık saçlıysa mutlaka orada baskın var.
hmm.
Kıvırcık saç baskındır bu arada düz saça.
Anneanne varsa, anneanne düz varsa o zaman çekinik gen
Çekiniktir. İki taraftan da küçük b küçük g gelmiştir.
anladım.
Bu şekilde yapabiliriz. Mesela şunlar küçük b küçük b gelmiştir. Ama bu çocuğu büyük B küçük b'dir. Bu kıvırcık saçtır, bu düz saçtır anlamına geliyor.
Hmm.
Bu çocuk da mesela küçük b küçük b yine düz saçlı olabilir.
Anladım.
Bu şekilde soy ağacı. Şimdi gelelim insanda cinsiyetin belirlenmesine.
Hı hı.
Normalde sağlıklı bir insanda 46 tane kromozom var.
Hı hı. Evet.
Bu kromozomların 44 tanesi vücut. Yani 44 tanesi bizimle ilgili saçımızın rengi, gözümüzün rengi, tenimiz, boy uzunluğu falan gibi özellikleri barındırıyor.
Hı hı.
Ve bunları çaprazlamada istediğiniz harfi verebiliyoruz.
Hı hı.
İstersek A çaprazı.
Onların harfinin önemi yok yani.
Evet, harfin bir önemi yok. İstediğimizi verebiliriz çaprazlamada. Ama 42 tanesi 44'ün dışında 2 tanesi ise eşey kromozomudur. Yani cinsiyet kromozomudur.
Hı hı.
İnsanlarda 46'nın 44'ü vücut, 2 tanesi cinsiyet. Erkeklerde 44 vücut, XY yani iki kromozomumuz XY.
44 vücut artı 1x 1xy dolayısıyla 46 olmuş oluyor.
Evet.
Evet.
XY erkeği temsil ediyor. Dişilerde ise yine 44 artı 2 tane kromozom XX. Dişiyi temsil ediyor. Yani XY'yi gördüğünüzde erkek, XX kromozomlarını gördüğünüzde dişinin olduğunu bileceksiniz.
Hmm.
Bu şekilde cinsiyetler belirleniyor. Ve her zaman cinsiyet kromozomunda bu harfleri kullanıyoruz.
Hmm.
Şimdi arkadaşlar çocukların kız ya da erkek olma olasılığı. Çocukların kız ya da erkek olma olasılığı her zaman her zaman %50'dir.
Takdiri ilahi diyorsunuz yani.
Evet, yani 10 tane kız oldu, 11.
<laughs>
çocuk kaç olur?
Hmm.
%50 bitti.
Bilmiyoruz yani.
Direkt işaretleyeceğiz %50.
Yani iki tane oğlum oldu deyip üçüncüsü kız olsun diye kız yapmaya falan kalkmayın arkadaşlar.
<laughs>
Bilmiyorsunuz, sadece burada bir ihtimal var.
Evet, %50 çaprazlamayı yapalım mesela.
Yani anne babalara söylüyoruz tabii ki.
Her zaman bir sonraki çocukta aynı çaprazlamaları yapacağız.
Nasıl bunu ispatı? Bunun ispatı nasıl hocam?
Şu şekilde. Örneğin XY ve XX.
Hı hı.
X kromozomumuz X ve X'e gider. İkisini yazdık.
Hı hı. Tamam.
Bunlar dişiyi temsil ediyor. Y kromozomumuzu da X'e gider. XY, XY olur. Bunlar da erkek. Şu %50 erkek.
Çünkü X, Y, X, Y var.
Evet.
%50 ise burada dişiyi temsil ediyor.
Hı hı.
Her zaman bu sabittir bu oran. Yani değişmez.
Bu oran değişmiyor. Evet.
Peki cinsiyeti belirleyen anneden yani dişiden gelen kromozom mu, erkekten gelen kromozom mu? Arkadaşlar dişiden her zaman X gelir. Çünkü 12XX.
XX. O zaman erkekten gelen.
Evet, kromozom belirleyecek.
Hmm.
Yani babadan gelen kromozom cinsiyeti belirler. Babadan X gelirse dişi olacak.
Peki hocam halk arasında şöyle bir tartışma vardır. Kadınlar mesela erkekler hani vardır ya. Kadınlar mı daha zeki, erkekler mi daha zeki falan diye. Zeka anneden mi gelir, babadan mı gelir? Onu bilmiyoruz.
Yani onu <laughs> bilemiyorum.
<laughs> Biz sadece arkadaşlar burada cinsiyeti hangi kromozomların belirlediğini biliyoruz. Yoksa zeka anneden mi gelir, babadan mı gelir?
Ama
O an kim daha çok konuşursa ondan gelir diyelim hocam, değil mi? <laughs> O anki tartışmanın galibi kimse ondan gelir.
kim baskınsa.
<laughs> Evet, kim baskınsa oradan gelir diyoruz.
Şimdi çocuklar unutmayalım ama. Baba cinsiyet kromozomunu belirliyor. Yani Y gelirse erkek, X gelirse dişi olacak.
Dişi oluyor, evet.
Bunu böyle bilelim. Gelelim akraba evliliklerin sakıncalarına.
Bu ciddi bir konu çünkü bizim Anadolu'da ne vardır? Hani kız yabancıya gitmesin diye işte amcasının oğluna, dayısının oğluna, halasının oğluna falan verilir.
Evet.
Mal bölümü çok olmasın falan diye ama aslında arkadaşlar bunun belli sakıncaları var. Ne tarz sakıncaları var hocam?
Şu an bilimsel olarak şunu şöyle diyelim. Normalde genler sadece renk, saçının rengi, boyunun uzunluğu, efendime söyleyeyim bu.
Hani kalıtımsal özelliklerin bir sonraki nesle aktarılması gibi düşünülebilir.
Evet. Ama sadece bizim böyle bildiğimiz özelliklerin dışında genetik hastalıklar da aktarılır.
Hmm.
Yani genlerde taşınan hastalıklar da nesilden nesile aktarılabilir.
Hmm.
Ve eğer akraba evliliği ise bu evlenen kişiler ve bunların genetiğinde bir hastalık varsa, akraba ile akraba evlendiği için bu genetik hastalığın ortaya çıkması fenotipte daha olasılığı fazladır.
Olasılığı daha fazla olur.
Yani mesela örnek vereyim, A kişisinde çekinik bir hastalık var, genetik hastalık.
Hı hı.
Bilinmiyor mesela hemofili ya da renk körü gibi bir hastalık ve çekinik.
Hı hı.
Dışarıdan yabancı biriyle akraba olmayan, genetik açıdan benzerliği olmayan biriyle evlendiğinde onun da renk körü ya da hemofili gibi bir hastalığa sahip olma olasılığı düşük.
Hı.
Ama akrabayla evlendikçe ve akrabalığın yakınlığı arttıkça aileden gelen bir genetik hastalık olduğu için onda da bu hastalığın çekinik olma olasılığı var.
Var. Demin mesela aile soy ağacı gösterdik.
Bilemeyiz.
Soy ağacında yani yukarıdaki sıkıntılar aşağıdaki nesillere aktarılabilir.
Evet. Evet. İkisinde de bu gizli ama bilinmeyen hastalık geni akraba olduklarından dolayı ortaya çıkma olasılığı evlendiğinde çekinik çekinik olarak %25'tir.
Hmm.
Yani bu hastalık ortaya ikisinin sağlam olmasına rağmen çocuklarında çıkabilir.
Bilir.
Bunun için akraba evlilikleri sakıncalıdır. Ve yakınlık derecesi arttıkça da hastalık, genetik hastalık varsa ortaya çıkma olasılığı da evet fazlalaşıyor.
Sakıncalı ve tabii fazlalaşıyor.
Ve akraba evliliklerinde hasta çocuklar bir sonraki nesile, bu nesiller boyunca bu hastalığı taşınmasına da neden oluyor.
Hı hı.
Günümüzde ulaşan hastalıkların çoğu, genetik hastalıkların çoğu nesilden nesile aktarılmıştır ve akraba evliliklerinin sonucunda olmuş diyebiliriz birçoğu.
Hı hı.
Evet, bu şekilde düşünebiliriz arkadaşlar.
Bu şekilde düşünebiliriz.
Hocamıza teşekkür ediyoruz. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı arkadaşlar unutmuyoruz ki videolardan anında haberdar olalım.
Unutmuyoruz.